Bilmeden, beklemeden, beklemeye, beklenme <laughs> olabilirdiniz. Ne yapardınız? Af! Sonunuzun ne olacağını bilmeden bekleyenlerden biri. Wow, çok güzel bir arka söz. <laughs> Eline sağlık Zekai Akoglu ve Gülcan Küçükoğlu'nun. Acaba son nerede? Kayıp vagon bulunacak mı? Kayıp vagon ne ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert ve H2Ö kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tek çektiğim ilk videom. Ablam inşallah arkada debelenmezse size gülmeden her şeyi anlatacağım. Bugünkü kitabımız arkadaşlar Teleferikte Panik. Üzerine bir not düşürmüş. Uzun ve karanlık gece, cidden öyle bir gece. Kitabı ben çok sevdim. Zaten çok sevdiğim bir yazar olan Zekai Akoğlu'nun da içinde bulunduğu bir kitap. Zekai Akoglu ile Gülcan Küçükoğlu yazmış bu kitabı. Kitabımızı hemen göstereyim şöyle. Arkadaşlar bu kitabın ben fuardan aldım. Bu yılki fuardan aldım bu kitabı Zekai Akoğlu'ndan. Ve tabii ki de yine her zaman gibi bize imzalayıp verdi. Çok teşekkür ederiz. Kitabın hemen size bir arkasını okuyayım. Ondan sonra kendi yorumlarımı biraz katayım. Biraz kitaptan bahsedelim. Böyle güzel bir videomuz olsun. Başlıyorum. Her gün gittiğiniz güzergahta sizi nelerin beklediğini asla bilemezsiniz. Sessizlik içinde yorgun teleferiklerin geçtiği Ankara'nın yarım kalan efsanelerinden isimleri hiçbir yerde söylenmemiş insanların rüyaları ve hayalleri vardı. Yorgun teleferik o rüyaları karanlığa gömerek o hayalleri çalacak mıydı? Canan candan kıymetli miydi? Atılan bir çığlık gecenin tüm sessizliğini yırtmaya başlamış, geceyi yırtan çığlıklar korku ve ölümün habercisi olmuştu. Teleferiğe binip tanımadığımız insanlarla metrelerce yüksekte mahsur kalıp geçen onca zaman içinde sıkışıp kaldığımız o küçük kabinde sonunuzun ne olacağını bilmeden bekleyenlerden birisi siz olsaydınız ne yapardınız? Ölüm ve yaşam arasında kalmış olsaydınız Azrail'e karşı uzun zamandır sürdürdüğünüz bu direnişe nasıl katlanırdınız? Wow, çok güzel bir arka söz. Arkadaşlar ben bu kitabı yaklaşık 2 günde falan okuyup bitirdim. Çok güzel bir kitap. Çok güzel yazmış yine Zekai Akoglu. Ki Zekai Akoğlu'nun tüm kitapları genelde bizim Ankara'da olduğu ve Yeni Mahalle falan da olduğu için bilindik çevre ve olayın içine giriyorum. Ben bundan da çok heyecanlıyım yani. Olayın içindeyim, oradaymışım gibi görüyorum. Bizim mahalleler falan. Hele bundan önceki kitabında bizim arka sokaktan falan geçiyordu. Bizim alt sokaklardan gidiyordu. Bizim az ilerideki yere falan gidiyordu.
Oradaymışım gibi hissediyorum. Yine teleferik olayında da benim arkadaşımın kaldığı ev hemen teleferiğin alt tarafında. Kendimi onlardaymışım gibi işte düşen teleferik kabinin onların eviymiş gibi falan diye düşündüm. Hikayemiz şöyle. Bir çift var. Bu çift bir teleferiğe biniyorlar. Tabii bir kız arıyor işte gelecek misin falan diye. Oğlan diyor ki beni bekle, beraber teleferikle falan gidelim diyor. Ondan sonra teleferiğe biniyorlar bunlar. Gidiyorlar işte, tam giderken teleferik duruyor. Bam. Ondan sonra ne oluyor işte, nasıl kurtuluyorlar. Ama teleferikte bir şeyler oluyor böyle, çığlık mığlık geliyor bir tane teleferik kabininden. O teleferik kabininde ne oluyor? Kayıp teleferik kabini bulunuyor mu? Ondan sonra yani bu olayın sonu nereye bağlanıyor? Yine çok güzel bir kitap yazmış Zekai Akoglu ve Gülcan Küçükoğlu. Ellerine sağlık diyorum. Çok hani beğenerek okuduğum bir kitap, bayılarak okuduğum bir kitap. 2 günde bitirdim. Hani kitaptan başımı kaldıramadım ya. Bundan sonraki sayfada ne var diye, bundan sonra ne olacak diye. Çok heyecanlandım hani kayıp kabin bulunacak mı diye, kabin nerede diye. Kabin bakalım bulundu mu? Orada bekleyen teyze neyi bekliyordu? Teyzenin beklediği şey oldu mu? Hepsi bu güzel kitabın içinde. Mutlaka ama mutlaka okumanızı isterim. Şiddetle tavsiye edin ama sakın şiddet uygulamayın. Sadece tavsiye edin siz. Kitabın tek beğenmediğim, aslında birkaç tane beğenmediğim yönü var. Kitap çok kısa olmuş. Keşke biraz daha uzun olsaydı. Çünkü daha fazla okumak istiyordum. Biraz daha içine katması gerekiyordu okurları. Hani ne bileyim, ya da bir ikinci kitabı olsa çok güzel okunacağını düşünüyorum ki ikinci baskısı bu. Bir de şu hani tak tak ölen insanlar var ya, onlar keşke biraz daha hani olayın sonuna doğru ne olduğunu bilseydik keşke. Yani olayın sonunda onların neler olduğunu hani anlatıyor, para işte bir şey varmış, onu almak için binmişler falan ama teleferik neden bozulmuş? Hani orada biraz daha değinilmesi gerekiyordu bence. Ama ortalama bir 10 üzerinden puan verecek olsam kesinlikle 8 puan vereceğim bir kitap. Ki 10 puan vereceğim bir kitap daha yok benim. Hani çok zordur. Bir kitap var sadece. Kitap cidden çok güzel. Çok hoşuma gitti tekrardan. Tekrardan kitabı göstereyim size. Bu haftaki kitabımız buydu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlaka da izleyin lütfen. Çünkü bakıyorum ara sıra siz video ayırıyorsunuz. Yani 3 hafta önce attığımız video 80 izlenebiliyor. Ama bir hafta önce attığımız video 200 izlenebiliyor. Bundan lütfen sizden rica ediyorum. Lütfen videolarımızı izleyin. Çünkü hani heves kazanmak istiyoruz biz. Siz izleyince biz daha mutlu oluyoruz. Hani günlük videolar çekmek istiyoruz. Hani sizle daha çok etkileşim haline geçmek istiyoruz. Ablama işte söylüyorum ne zaman video atacaksın diye. Daha video izlenmedi bile diyor. Sizden beğeni bekliyoruz. Hani beğeninin hiçbir bize yararı yok. Sadece bize motive veriyor. Yorumlara çok ihtiyacımız var. Yorumlarla bize video fikirleri verebilirsiniz. Kitap sunabilirsiniz bize. Gülücük atabilirsiniz.
Yani biz mutlu oluyoruz yani sizin her türlü yorumlarınızdan. Bize fikir verebilirsiniz. Bunda bizi eleştirebilirsiniz. Bizi beğenmeyebilirsiniz. Ama bunu belirtin hani bizim neyimizi beğenmiyorsunuz diye. Mesela benim arkadaşlarım izliyorlar beni. Buradan hepinize selam. Diyorlar ki Mert diyorlar çok yapay davranıyorsun. Bunu bana söylediklerine ben mutlu oluyorum. Çünkü bize bildiriyorlar, bize haber veriyorlar. Lütfen yorum atmayı unutmayın. Bize heves veriyorsunuz çünkü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.